Tabii ki bugün yani biz şampiyon olduk. Göztepe'nin kazanma hedefi vardı ama Avrupa için biraz yukarıdan uzaklaşmıştı, şansı bitmişti. Ama iki takımın da iyi niyetle mücadele ettiğini net bir şekilde söyleyebilirim. Çok sıcak bir havaydı. Bu sıcak havada oynamak tabii ki biraz daha zor. İkinci yarı biraz daha bizim açımızdan daha hava biraz daha soğuyunca daha iyi oldu. Ve uzun süredir oynamayan oyuncularım vardı. Çok 90 dakika görmemiş oyuncularımız çok fazlaydı. Bugün geçen haftaki maça göre 10 değişiklik yapmıştık. Burada da oyuncularımızın performansını değerlendirmekten çok tabii ki maç eksikleri, hava sıcaklığıyla birlikte kazanma isteğimiz vardı. Bu kazanma isteğini hepsi sahada gösterdi ve bizim için güzel bir galibiyet aldık. İlk yarı Göztepe'nin girdiği pozisyonlar vardı. Yine ikinci yarıda girdikleri pozisyonlar oldu. İki takım da pozisyonlar yakaladı. Kazandığımız için mutluyuz. Tabii ki 92 puana gelmek, 92 puan önümüzdeki hafta tekrar kazanıp 95 puanı yakalayabiliriz. Bundan önce kırdığımız rekorlar vardı. Bu sene de rekor kırmasak da yine en çok puan toplayan takımlar listesine tekrar Galatasaray bir sezonu daha ekledi. Bu da bizim için önemli, değerli. Öncelikle burada gelen bizi destekleyen taraftarlarımızı, İzmir'e inişimizden otelin önünde bizi destekleyen taraftarlarımıza hepsine teşekkür etmek istiyorum. Yarın da Yenikapı'da bizim için çok önemli bir organizasyon var. Herkesi oraya bekliyorum. 3 sene üst üste kazandığımız şampiyonluğu çok daha kalabalık bir kitleyle kutlayacağız. Herkesi oraya bekliyorum. Evet, tabii ki Galatasaray takımının teknik direktörüyseniz hep kazanmak zorundasınız. Hep kazanmaya takımınızı hazırlamak zorundasınız ve hiç durmadan çalışmak zorundasınız. Üzerinizdeki baskı, sorumluluk çok büyük. Galatasaray taraftarına bir kere çok büyük bir sorumluluğum var. Burada da sezon başından itibaren bu zamana kadar hep Galatasaray'ın haklarını korumaya çalıştım. Saha içerisi, saha dışı bu anlamda bizim için çok zor ve özel bir seneydi. Yani bunun altını çizmek gerekiyor. Bence bu sene en zor, en özel senelerden biriydi. Yani bazen sadece sahanın içerisinde oynadığınız futbol yeterli kalmıyor. Bu sene bu anlamda biraz daha zordu ve biz oyuncularımızla birlikte hep kazanmaya odaklandık ve tabii ki tek üzüldüğümüz, hep söylüyorum onu, bu sene Avrupa'da daha iyi işler yapabilirdik. Bu bizim için önemli bir yara. Ama önümüzdeki sene de Şampiyonlar Ligi'nde olacağız. Şampiyonlar Ligi'nde inşallah ona uygun da bir kadroyla birlikte yine Türkiye'yi doğru bir şekilde temsil etmeye çalışacağız. Galatasaray'ın adını tekrar Avrupa'da duyurmaya çalışacağız. Bir önceki Şampiyonlar Ligi serüvenimizde çok önemli maçlar oynadık. Bence yine Manchester United gibi, Bayern Münih gibi takımlarla çok önemli maçlar oynadık. Çok önemli oyunlar ortaya koyduk. Önümüzdeki senede amacımız tekrar bu oyun gücünü de orada ortaya koymak.
Tabii yani bu sene Avrupa Ligi bu anlamda ilk defa bizim için bir deneyimdi. Aslında çok iyi başladığımız serüveni kötü bitirdik. Yani çok formda başladığımız, çok iyi oyunlar oynadığımız serüveni Tottenham maçını kazanan, Avrupa Ligi'ni kazanan takıma karşı kurduğumuz üstünlüğü, oyun üstünlüğünü gördüğümüzde çok iyi başladık ama onun yanında da belki hiç puan kaybetmeyeceğimiz dediğimiz takımlara da puanlar kaybettik ve devamında ilk 8'e kalamayıp eleme turu oynayıp orada da elendik. Yani bu anlamda bu sene bizim için önemli bir şans vardı aslında finale kadar gidebilmek için. Buradan tabii ki dersler alıyoruz. Yani transferle ilgili dersler alıyoruz. Oyuncu yapısı, kadro genişliğiyle ilgili oyuncuları hazırlama. Yani benim için en zor olan şeylerden biri Türkiye Ligi'nde kazanmak zorundasınız. Yani burada çok fazla maç maç rotasyon yapamıyorsunuz. Çünkü puan kaybetmemek zorundasınız. Bu biraz bizi zorlaştırıyor, işimizi zorlaştırıyor. Avrupa'daki başarımızı biraz daha engelliyor. Çünkü son senelerde puan çok fazla yükseldi. Yani şampiyon olan takımların puanları çok yükseldi. Hiç puan kaybetmememiz gerekiyor. Dediğim gibi Şampiyonlar Ligi çok daha farklı olacak. Tabii ki ilk 8 hedefiniz var ama 24'e de girip bir üst tura çıkma hedefiniz burada iki tane hedef olacak. Ama onun yanında dediğim gibi yani ona uygun bir kadro, kadro genişliği, kadro rotasyonu çok daha önemli olacak. Daha sert maçlar yapacağız. Ama Şampiyonlar Ligi'nde yani bir öncekisi için şey diyorduk yani final oynamak istiyoruz diyorduk ama Şampiyonlar Ligi bu anlamda bu kadar kolay bir organizasyon, direkt olarak final oynayacağız diyebileceğiniz bir organizasyon değil. Çok önemli takımlar var. Ama kimin ne yapacağı da hiçbir zaman belli olmuyor. Burada hedefimiz tabii ki en iyi yerde, gidebildiğimiz en iyi yere kadar devam etmek olacak.